Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi nereye iniyoruz? Burada bir bahçemiz var. İncir bahçemiz. Bir altımızda köyde, Çamköy'de. Orada şöyle göstereyim. Şurası. Buraya üçüncü sırrı atacağız. Yani haftada bir kere bir kere geliyoruz ya. Buraya üçüncü kez şu anda çırpmaya, toplamaya geliyoruz. Ve bu sefer de biraz yoğun olur tahminim incir. Ondan sonraki sırıklarda dört sırıkla beş sırıkla artık azalır azalır. Beşte taraş yapabiliriz. Taraş dedim son yani ondan sonra bitiririz. Taraş yapabiliriz. İyi bakalım. <laughs> Şimdi buradayız sizinle bugün böyle bilgilendirici video anlatacağım artık. Bugün bilgilendirici bir video olacak. İncirle ilgili bildiğim, aklıma gelen her şeyi anlatacağım size. Bir yandan çalışacağız, bir yandan anlatacağız. Mert, ne haber? Böyle. <laughs> İyi bakalım hadi. Bugün annem de geldi yardıma. Dün annem günün bir işi vardı, onu görüverdim, yapıverdim ben. O da onun karşılığında yardıma geliverem dedi. Osman Osman dedim. Yardıma geldi. Yolları temizle temizliğe, yollara ata ata gidiyoruz. Ezilmesin incirler diye. İncirler nimet değerli. Bugün vakitli bitirebilirsek incir elemesi yapacağız. Yeni arabamızda biraz götürelim, tarışı bırakalım gelelim diyoruz. İnşallah bitiririz bakalım erkenden. Annem yardıma geldi. Annem hızlı. Büyük ihtimalle bitirebiliriz. Emine Gil termosu indirecekler. Oraya yerleştirecekler. Ben de yerine alıyorum traktörü. Başladık. Annem çırpmaya başladı. Annem çırpıp duru. Emine Gil aşağılarda ellerini duru. Ben de çırpıyorum da çekim için ara verdim. Nasıl ne durumlar?
Güzel. Bitiyor galiba. Allah tekrarını göstersin.
Amin cümlemize.
Allah çok bereket versin.
Bu sene durgun. Bugün hiç, bu sene tüccar hiç hareket etmiyor.
Biz ağlayır bu, ağlayır.
Bu şeyi gemi kalkış zamanını gece almışlar. on beş Ekim mi yirmi Ekim mi araya almışlar. Tabi tüccarın eli güçlendi. En çok sevdiği şeydir elinin güçlenmesini.
Tabii, bunlar beş yüz taşlar aldı mı? Yarın.
Her.
Böyle şey olanları, şöyle olgunlaşmış gibi, böyle kurumuş gibi olanları düşürüyor annem. Yeşil olanları bırakıyoruz. Burası biraz küçük yapan bir bahçe. Aşağıya doğru ağaçlar güzel de bu şu an çırptığımız yerler en böyle küçük yaptı, yaptığı yerler. Ara verdik arkadaşlar. Biraz dinlenelim. Annemle beraber çırpıyoruz. Emine Gil arkadan geliyorlar. elli elliye. Kuru incir aldınız bir yerden, herhangi bir yerden kuru incir aldınız. Aydın incir aldınız. Ee, şimdi bir kilo değil de iki kilo, üç kilo değil de beş kilo aldınız, on kilo aldınız, on beş yirmi kilo çok aldınız mesela. Bu inciri nasıl muhafaza edebilirim? Bozulmadan, kurtlanmadan, e, ekşimeden, ekşime incirle alakalı da bozulma, kurtlanma, e, içini yeme gibi böyle değişik değişik e, bozulmalar oluyor. Bozulmadan nasıl durdurabilirim? Şöyle e, benim tavsiye ettiğim bir yöntem var. Biz buralarda pek öyle yapmıyoruz ama tavsiye ettiğim bir yöntem var. Mesela aldığınız e, buzdolabının dipfriz bölümüne, yani derin dondurucu bölümüne koyun inciri. Ondan sonra mesela ne kadar yiyeceksiniz bugün ya da ne kadar çıkacaksınız? Misafiriniz gelecek ya da anneniz babanız gelecek, çocuklarınız gelecek, arkadaşlarınız gelecek misafirler ya da kendiniz yiyesiniz geldi. Ee, yemeden önce bir iki üç saat önceden ne kadar beş on tane, yirmi otuz tane neyse kırk elli tane içinden çıkarın. Koyun bir şeyin içine, tabağın içine olur, fark etmez. O zaten e, oda sıcaklığında iki üç saat demez değil mi anne? iki üç saat sonra yumuşacık, e, yumuşacık olur zaten.
Yani tabii.
Aynı normal bu aldığınız kıvam neyse o kıvamda olur. Böyle böyle istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Yani mesela yedi, o yenmedi mesela, aldınız, çok, çok ayırdınız, o, o da yenmedi, dışarıda kaldı. Bir tane yeri koymanıza bile gerek yok. Ertesi gün dursun, daha ertesi gün dursun, bir ay bile dursun, hiçbir şey olmaz. Böyle dipfrizde, böyle su, derin dondurucu tarafında böyle buzlukta e, durduğunda en az böyle en az en az en az on ay gider arkadaşlar. on ay, on bir ay hiçbir şey olmaz. Aynı ilk dalından koptuğu, yani size geldiği tazelikte, lezzette, kalitede yersiniz. Hiçbir sorun olmaz. Onun için fazla alanlarda hiç e, şey yapmasın. Aklına bir şey gelmesin, bozulur, e, param telef olur falan hiç düşünmesinler. Gayet de güzel e, yersiniz. Şimdi bunu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İncirin de incirin de dur. E, görüntüsüne de pek kanmayın arkadaşlar. Görüntü e, mesela incire çok böyle bembeyaz oluyor. Bembeyaz. E, daha da beyaz olanları var. Daha kaliteli. Dışından görüntüsü öyle ama içi incirin boz, bozuk oluyor. Yani dışından mesela pazar yerine bir yere gittiniz, bir manava bir yere e, Kuru yemişçiye falan gittiniz, incir alacaksınız. Dışından gördüğünüzde incirin iç kalitesini bilemezsiniz. Biz bile zorlanıyoruz. Yani biz biliyoruz da dışından baktığımızda incirin ne olduğunu, mesela balının ne olduğunu iyi falan. Mesela bal varsa bal rengi beyaz şeffafsa o süperdir. Kırmızı ise ekşidir. Siyahsa içi küflüdür.
İncirin.
Yani annem elinde var bakın.
Evet. Kaliteli incir budur. Bundan beyaz, sumayın gibi. Süt beyaz olan incir ilaçlıdır zaten.
Oo, bunlar Allah korusun, onlardan uzak durun.
O ona ilaçlıdır. İncirin rengi budur. Tabii hiç biraz da kuruduğu zaman beyazlaşır o.
Daha da koyulaşacak. Hafiften daha koyulaşacak.
Evet, beyazlaşır. Ee, incir budur. Bundan beyaz, süt beyaz olan incir ilaçlıdır. Olamaz zaten, öyle incir olamaz.
Evet evet.
Budur.
Yani çok böyle şey yapıyorlar arkadaşlar. O annem demek istediğini biliyor musun? Ballı kara gibi kapkara incirler alıyorlar.
İlaç beyaz ilacı ediyorlar.
Ee, peroksit yapıyorlar. Peroksit de şu, e, nasıl bir şey biliyor musun? Koç, şey, kot pantolon taşlamasında kullanılıyor. Yani beyazlatılmasında falan kullanılıyor. Çok tehlikeli bir şey. Onu gıdada kullanmak çok çok tehlikeli. Öyle
Yapıyorlar, yapıyorlar. Pazar yerlerinde var, görüyorum ben.
ya sorma ya.
Bembeyaz, bembeyaz.
Ben de gördüm bir iki defa.
Biri sırlamışlar, bembeyaz.
Ya inanılmaz beyazlık var üzerinde. Yani biz anlarız da yani herkes anlayamaz onu anne.
Hakiki kalite
Yani aşırı bir beyaz yani.
görüntülü anlamaz.
Böyle beyaz olamaz. Böyle bir incir olamaz yani.
Süt beyaz, süt beyaz, süt beyaz.
Çok tehlikeli. Çok dikkat edin arkadaşlar. Çok tehlikeli bir madde. Onu böyle kapkara, ballı karalar alıyorlar. Piyasadan topluyorlar. Ucuz oluyor tabii ballı karalar. Güzel etli oluyor ama kapkara oluyor ballı karalar. Simsiyah oluyor. Onun üzerine o yapıyorlar o ilacı. O bembeyaz oluyor ondan sonra yemekli incir gibi oluyor. Allah korusun. Onlara çok dikkat edin. Her, her yerden de alınmayacak artık bundan sonra incir. Dediğim gibi muhafaza durumu çok kolay. Hiç muhafazasını düşünmeyin.
Yarın amel alın, karşıdan Sövçük'ten, Tolaz'dan çıkın gelin.
Öyle yapmalı anne.
Yarın alın, üç tane amel alın.
<coughs>
Üç tane alacaksınız, dört tane yetiştirmeyirsiniz de üç tane alın.
Tamam alalım. Arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Ee, bizim sitemizde müşterilerimizle alakalı. Şimdi iki defa böyle bir e, kargo ile ilgili iki defa bir sorun yaşadık. Şöyle yaşadık. Şimdi kargo karşıya ulaşmış. E, mesela bir müşterimizin birisi e, ne ulaşıyor kargomuz e, evde yok. O an için evde olmuyor e, ve oradan geriye geliyor. üç e, iş günü bekliyor e, şubede. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Buradan e, ondan sonra geriye geliyor. E, ondan sonra e, müşterimize mesaj gidiyor. E, ürününüz iade ediliyor. E, bek, şubede bekledi. Ürününüz iade ediliyor diyor. Müşterimiz o an için il dışında olduğu için alamıyor. Yani burada kargonun buraya kadar bir suçu yok. Şimdi ondan sonra geri geldikten sonra arkadaşlar bizim yalnız bizim hiçbir şekilde haberimiz yok. Bize hiçbir şekilde bilgi gelmiyor. Ee, Yani ürününüz geriye, geriye geliyor, iade oluyor gibi herhangi bir bilgi verilmiyor bize. Sonra yolda ürün zarar görüyor neyse. Yağ, zeytinyağı bu arada. Zeytinyağı neyse ondan sonra yolda imha ediyorlar falan. Çöp atıyorlarsa ne yapıyorlarsa gari patladığından. Ee, sonra bizim yine bir haberimiz yok. Geldiğinde, şubeye geldiğinde şöyle oluyor. Şubeye gelmiyor tabii ki ama M N G Kargo e, göndericiye teslim olmuştur ürün diye çıkış yapıyor. Yine müşterimize mesaj gidiyor. Ürününüz e, göndericiye ulaşmıştır. Şu şu isimli göndericiye ulaşmıştır. Bizim Nedim Yıldız Natural gönderisine ulaşılmıştır diyor ama bizim yine bir haberimiz yok. E, bize herhangi bir bilgi gelmiyor. Ondan sonra e, tam e, arkadaş tabii ki müşteri tabii bekliyor artık. Hani tamam geriye ulaştı artık bu. Bana yine geri gönderirler ya da dönüş yaparlar e, diye bekliyorlar. Bizim hiçbir şey daha yine haberimiz yok. Ondan sonra ayın on dokuzunda e, geliyor bu mesaj arkadaşa, e, müşterimize. Ondan sonra bundan on gün yirmi dokuzlarında bana yazıyor e, müşteri böyle böyle e, bir ürünümüz vardı. Geri iade oldu. Şöyle bizim ben şaşır kaldım yani. Böyle hiçbir şey haberim yok. Geri iade olduğunu haberim yok. Bir şey de haberim yok. Ondan sonra e, arkadaştan bir, bir şeyler göndermişsin bana, mesajlar falan dedim ben. Gelen mesajları gönderdi. Hakikaten de e, ürünün geri iade olması, e, bizim kargo firmasından sanki bize teslim edilmiş gibi mesaj gitmiş karşıya. Ondan sonra ben gittim e, kargo firmasına hemen görüşmeye, böyle böyle durum var. E, neden böyle bir şey oluyor? Orada görevli de şöyle dedi. Ürün zarar gördüğü için gelirken biz buna bir çıkış var, çıkış yapmamız lazım. Onun için geri e, iade oldu. Yani bize teslim edildiği şekilde bir çıkış yapmamız lazım diyor. Tamam çıkış yapın ama tamam geri e, imha olsun ama bizim bir, niye bilgimiz yok bunda? Bize niye söylemiyorsunuz? E, hatta müşteriyi de ben orada müşterinin yanında yani e, M N G Kargo'da personelin yanında aradım müşteriyi. Personele verdim, anlattırdım durumu. Çünkü burada e, biz yani firma kötü duruma düşüyor. Sanki bana geri gelmiş de ben üstüne yatmışım da göndermemişim gibi bir şey algı oluşuyor. O arkadaşa dedim isterseniz dedim hemen paranızı iade edeyim. İsterseniz ürün göndereyim. Tekrar zeytinyağını göndereyim. O dedi yok abi ben para istemiyorum. Bana yine incir şey zeytinyağını gönderin tekrar dedi. Biz hemen bir taksi siparişlerle beraber hemen onun zeytinyağını gönderdik. Hiç sorun değil. Yani sonra müşterimizin eline sağlam şekilde ulaşıncaya kadar o sorumluluk bizde. Onu her zaman söylüyorum ben. Hemen yani burada mağdur olmamak açısından oldu da sizin mesela biz e, bir yıldan beri aşağı yukarı M N G ile çalışıyoruz. İki defa başımıza geldi böyle bir şey, bir olay. Bu olaydan sonra bir tane tabii olay iki defa geldi. Eğer böyle bir şey oldu da oldu, yüzlerce kargo gönderiyoruz yani. Bini aşkın kargo gönderdik ama iki kişi de oldu böyle. Eğer olursa böyle bir durum, e, mesela ürününüz oldu, biraz yağ sızması olmuş, terleme olmuş falan, hemen bizi arayın.
Bizim sitemizde numaramız var, WhatsApp numaramız var. WhatsApp numarası zaten bizim iletişim numaramız. Hemen bizi arayın. Mesela Instagram profilimde bizim numaramız var. Her yerde ulaşabilirsiniz bizim numaramıza. Hemen ulaşın bize. Biz be, mağdur olmayın yani. Beklemeyin. Kendi paranızı beklemeyin. Biz hemen ya parayı iade edelim, hemen ürünü gönderelim tekrar. Arada bir on gün boyunca bekleme aşaması olmuş. Müşterimiz de mağdur olmasını da istemiyoruz. Bizi de yanlış bilinmelerini istemiyoruz. Biz ürün sap sağ, sapa sağlam elinize ulaşınca da sorumluluk bizde her zaman. Ne oldu? Yemek hazır mı? Kahvaltı mı yapacağız? Tamam. Neler var kahvaltıda Çınar? Neler var yiyecek kahvaltıda? Of. Of. Peynir karpuz anne. <laughs> Tek elinle de zor olacak. Tek elle de vurmak zor olacak. Çekimdeyim anne. Haydi bakalım.
Bayağı yukarı doğru gidiyoruz işte yere.
Ne anne? Gidiyor gidiyor.
Ama yeri dar. Ben burayı seviyorum zaten. Burası çıksa da evde.
Bura geniş.
Burası çıksa da evde.
Öyle oldu gayrı, nasip oldu.
Burası çıksa emin uğrayacağım işte dedi.
Öyle olsun, öyle nasip olsun. Olsun olsun. Evet. Oo, maya peynirlere katılmış bugün. Emin Hanım. İndiden ellerinize sağlık. Aa, zeytinyağlı peynir.
Öyle yapamayacağım.
Kes bakalım Emine. Bu biraz zarar görmüş değil mi şeyin içinde? Olmazsa altına onun bir şey yazalım, çuval yazalım. Kes bakalım Emine. Yalan söylemiyorsun gibi sen. Yalancı olsaydın düzgün kesilmezdi.
Bıçak büyük olursa karpuz büyük olur. Güzel kesilir.
Öyle mi?
Evet. Kas. Ben bitiriyorum.
Oğlum ben zaten mendil kirlenmesin diye karpuz koymadım.
Olsun konuşmayı etkilenmesini istiyorum. Değil mi?
Evet.
Çekiyorsan.
Çekiyorum anneciğim. Yağlı peynir yerinde çekilme mi? Hmm.
Afiyet olsun.
Azıcık karpuz ışığı mı ben?
Peki.
Şurada karpuzun bozuk mu bilmem.
Çoğu içine çıkmadı niye?
İki tane kasa vermiş.
Şimdi traktörü getireceğiz. Şunu karşıya bir yere bırakacağız traktörü. Buraya ellendi. Bu kasalar koyacağız mı Emine? Yerde kaymaktan çıkabilsek. Yamaç bayağı bir burası. Kaç kasa yaptınız kız? bir, iki, üç, dört, beş. beş kasa. Nerede? Var mı katılacak içine?
Ya giderken katıyor ki.
Ha orada. Tam şuraya karşıya bırakıyorum. Tam şuraya. Burada iyi. Traktörün yeri. Biz kaldığımız yerden devam. Bu ağacın yeri de çok güzel oluyor ya. Buranın bu bu yaptığımız bahçenin giriş ilk sabahleyin başladığımız yerler kötü oluyor. Şuraya doğru burası daha iyi. Ondan sonra bu bulunduğumuz yerden şu sıradan aşağısı annemin çırptığı yer karşılara kadar güzel oluyor burası kalitesi. Şu sadece şu sırtlar biraz bozuk oluyor. Böyle bir yapısı var buranın. İki tip, iki tip incir oluyor burada. Bitirdik biz.
Aa,
Çırpmasını bitirdik. Şimdi bizim tembellere yardım etmeye gidiyoruz. <laughs> Daha tembeller gelemedi.
bak bak.
Hani kabayı yayınlayalım.
Şu incir yenmez mi?
<laughs> Bakalım içine. Oo, parçalamış öyle seni sıkıyormuşsun. Hadi anne gel gel. Bunlar yardıma gidelim. Yukarıdan buralar bayağı bir yoğun. Bayağı bir yerler dolu incirden. Ellemiş tamam. Başladı. Ellemeye başladık. Az kaldı galiba, bayağı bir bitirmeye yakınız. Buradan vardık mı inciri eleyeceğiz. İncir eledikten sonra eğer zamanımız kalırsa kooperatife bırakmaya gideceğiz inciri. Zamanımız kalmazsa yapacak bir şey yok. Bu aranın inciri çok kaliteli. Bu kadar biraz şey de.
Değil mi?
O, o öbür taraf bundan çok gari.
Kaç tane ama da bu kaç tane. Milletin yerine.
Bu tarafında boşluk varsa dök oğlum.
Şunu dökeyim ben.
Şunda var mavide. Tamam tamam, bir de maviye geç.
Kaç gazı gitmeyecek mi?
Var var.
Kasa çok ya.
Nasıl çok.
Kaç tane bunlar böyle gelen. O da bu kaç tane. Yaş var.
Bunlar iyi mi?
Dök dök bunu. Ezilecek gibi ama.
Ne verecek
Çok olmuş bunlar ama.
Sami bu şu kasayı sırlı oğlum. Daha önce, anca dolardı.
Tamam.
Koy bunu.
Şey, bile belli yapıyor.
Bu ikiye bundan üstünü koyuverelim. Bu malzeme şeyler yukarı koyarım, sen buraya oturuver madem.
Bu boş.
Hı.
Ha, kovan koyacağız. Bu iki lira onun üstüne koyalım. Geç arkada. Hı, koyma bakalım.
Olmaz mı bu malzeme şeysin?
Ayrılalım tabii.
Reis geçen sefer gibi incir geldi vallahi. Yok.
Kaç kasa olmuş?
Yok gibi de.
Kaç kasa?
yirmi bir. on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi.
yirmi iki.
yirmi diye veriyorum verdi.
Zaten doldurdun gülüm. Sen niye yirmi diyorsun?
Şimdi de kapanacak.
İşik olan.
Ben.
Şimdi köye gideceğiz. İncir eleyeceğiz. İnciri tarişe götüremeyeceğiz. Çünkü saat geldi. Dörtte kapanıyor. Hafta sonu bugün. İşimiz bu şekilde bitiyor bugün. Bunları seraya dökeceğiz. Ve kurusunu alacağız. Akşam da eve gideceğiz. Saat kaçta gideriz bilmiyorum yani. on bir buçuk olur, on olur. on olmaz. on bir buçuk ya da on bir olur. Öyle olur. Video burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Siz çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.